Herkese merhaba arkadaşlar. Göçebe Survival'ımıza kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Denizciğim merhaba. Yanımda Deniz var. Hoş geldin Deniz.
Merhaba Oğuzcuğum. Neden devam edemiyoruz? Açıkla bak.
Neden <laughs> devam edemiyoruz? Çünkü arkadaşlar biz iki tane koskoca bölüm çektik. Oh!
Kanka durdur onu.
Kanka otur. Otur yavrum. Sakin ol. Sakin ol. Otur.
Rezalet arkadaşlar.
Otur. İki videonun da sesi yok arkadaşlar. Videolar patladı elimizde. Ondan dolayı biz ne yaptık onu bir anlatayım. Biz o köyü gezdik. O köy dediğim kaldığımız adayı gezdik.
Hasta hasta iki video çektim ben. Yani.
<laughs> Hiçbir haltı yoktu köyde. Dedik ki hadi buradan gidelim. Deniz gitti eve dinamit koydu. Evi patlattı. Eşeklere bindik. Gelirken karşımıza deniz çıktı. Deniz derken okyanus.
Aynen. Okyanus çıktı. Eşeklerden indik arkadaşlar.
Çöle dayandık ve çölde tekrar bir köy bulduk.
Eşyaları.
Bu arada burada bir tane köpeciğimiz var.
Aynen.
Bir tane isim etiketimiz var. Bunun adını hemen bu bölüm ben koyacağım. Ne yapıyorsun köpeğim acaba?
Bir
Gel, gel evladım.
Gerçi ışınlanıyor işte.
O bana ışınlanıyor herhalde ya. Ben hemen bir tane demir örs nasıl yapılıyordu kanka?
Ama çıktık. Kanka 3 tane şey yapman lazım. Demir bloğu.
Bloğu.
Ben yapayım mı istiyorsan?
Dur ben bir deneyeyim. Demir bloğu mu lazım?
Aha, 3 tane demir bloğu, 4 tane de normal demir.
4 tane de normal demir. Hop 3 tane.
Arkadaşlar çok güzel iki bölümdü. Benim sesimi almamış. O yüzden bir de acayip hastayım arkadaşlar. Cidden yani ağzım burnum tutmuyor böyle. Çok kötüyüm, boğazım falan. Ona rağmen video çekmiştik.
Olmadı. Bunun tam tersi miydi ya?
Bu terbiyesiz herif ayarlayamamış videoyu.
Ya ben ayarladım da insan hiç mi kontrol etmez arkadaş ya, değil mi?
Aynen, ilk videoyu tamam hadi gitti. İkinciye girmeden bir kontrol edeydik. Olur arkadaşlar, iş kazası bu. İş kazasıdır bu. Neyi kapatmaz?
Köpeğe isim söyle hadi.
Verdiğim teselli beni avutmaz. Kanka köpeğin ismi
Atıl Kurt.
Kurt olsun la. Kanka sadece. Atıl kurt mu yaptın? Kurt yapaydın la.
Vallahi Atıl Kurt yaptım. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Köpek nerede?
Ya, öldürdüm.
Köpek.
Köpeğim diyormuş <laughs> Deniz.
<laughs> Attı.
Oo!
Bakayım.
Atıl kurt kanka yanına geç poz ver.
Eğer takmaya çalıştım da olmadı.
Yok o kadar değil. Ama gözükmüyor adı. Şimdi sen çökme. Sen biraz köpek böyle biraz gelsin bakayım. Heh, sen çökme. Atıl kurt. Atıl kurt. Uzaklaşınca hemen ismi kayboluyor. <laughs> Tamamdır. Yerinde dur tamam. Kurt.
Ne yapacağız Oğuzcuğum bu bölüm?
Hain Kostok. Ya bu bölüm işte bu köyü gezdireyim mi ben bir değil mi? Çünkü geldik biz
Çevre biyomları falan da bir gezdirebiliriz.
armut gibi. Burada şeyin kütüphanecinin evine yerleştik.
Oradan gene bir şeyler çıktı şeyden, demirciden bir şeyler çıktı arkadaşlar.
Geçici olarak. Ha, bu köyde bir de enteresan olan şey hiç köylü yok.
Aynen.
Herkes köylü zombiydi ve herkes bize saldırmaya çalıştı ve biz de hepsini mecburen öldürdük.
Hepsini öldürdük. Arkadaşlar hiçbir evin kapısı yoktu. O yüzden bütün zombiler girmiş, bütün köylüleri öldürmüşler.
Aynen. Hiç bak. Hiçbir evin kapısı yok. Kapısı yok lan evin. İyi de tarla var. Burada biraz belki tarım yapabiliriz diye düşündüm ben. Hani ekmek yaparız. Şurayı mesela ben bir temizleyeyim.
Hayır, tarım yaptığın an yerleşik hayata geçmiş sayılıyorsun ama.
Kolonileştirmiş oluyorsun esasında. Biz de zaten göçebe hayatın mantığı budur yani. Sömür, ayrıl.
Tarım yapamazsın Oğuzcuğum.
Sömür, ayrıl. Yaptım Denizciğim, var mı itiraz? Al. Al.
O zaman buradan bir yere gitmiyorum ben. Aha. Lan.
Köpeği öldürdün.
Oğlum bu salak mı gidiyor?
Köpeği öldürdün. Otur, otur. Kurt, kurt sakin ol. Ulan kurt ölecek bak. <laughs> Kalk.
Ölecekse niye geldin bana vurdun? Terbiyesiz herif.
Kurt. Kurt.
Doğruca duruyordum ben burada. Kanka benim köpek de vardı.
Ye al.
O nereye gitti ya?
Ye oğlum etleri. Al sana pişmiş biftek.
Oo, burada da farklı evler varmış ha.
Hop. Kalk bakalım kurt.
Tarla marla.
Şu tarlayı bir hemen şey yapalım. İyi. Sen o kadar kaktüsü nereden buldun ya?
Çöldeyiz Oğuz'um. Nereden bulacağım?
Kutup ayısı yok mu çölde?
Tövbe estağfurullah.
Lama bulmuştuk ya. Lamalar ne güzel tükürüyordu arkadaşlar. <laughs> Geçen bölümde. Ama tabii ki bölüm cortladı.
Kanka.
Efendim.
Bak.
Şey yapacağım.
Ben şuraya
Parkur.
buğday ekiyorum. Buğdaylar bir işe yarar belki diye.
Oğlum ben çevreyi çok merak ediyorum ya. Şuradaki dağlar falan. Oğlum buraya ne yerleşilirdi var ya. Of.
Çöl ya.
Ne bileyim hani çölde krallıklar oluyor ya.
Bakayım çöl valla. Vallahi her taraf çöl. Kurt. Oğlum köpek çok tatlı oldu ya.
Kanka bence diğer bölüm bu adayı çevreyi bir dolanalım derim.
Ha, burada ada değil bu arada zannedersem. Böyle gidiyor çünkü. Pancar var.
Beni görebiliyor musun?
Patates var. Patates.
Çok uzaktayım.
Şu an ben seni göremiyorum. Ben
Domates, biber, patlıcan.
patates ekeceğim birazdan.
Peki bakayım karşı.
Burada eğer böyle bir iki bölüm takılırsak, hani şöyle bir iki set patatesimiz veya ekmeğimiz olursa. Aa,
Oldu.
Deniz köpekler hani sudan çıkardı böyle sallar ya kendisini.
Ha sallıyor değil mi? Biliyorum.
Kendisini sallıyor.
Onu şeyde gördüm. Biz buraya gelmeden önce sudan gidiyorduk ya. Benim köpek çıktı kendini sallıyordu öyle. Benim köpek de kayboldu.
Oğlum benim köpek senin köpeğe boğmuştu herhalde.
Hadi lan nereye bu arada. Arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Yine klasik. Bu geldi bana vurdu. Benim köpek de buna dalınca bunun köpek de benim köpeğe daldı.
Oha.
Ne oldu lan?
Çatı yanıyor.
Allah Allah.
Nasıl yandı lan orası?
Nasıl yandı acaba?
Bu arada bende resimler
Ne?
<laughs> FPS yüksek çıksın diye kapatmışım o animasyonu. Şu an resim olarak gözüküyor.
Ciddi. <laughs> Lan Oguz Beyk ya.
Ulan yanıyor lan.
Ya yansın sana ne ya?
Kanka her taraf sen mi yakıyorsun lan?
Hayır.
Lan terbiyesiz sen mi yakıyorsun?
Hayır.
Ha?
Ya benim ne alakam olabilir acaba? Suç aletini bul.
Ya ben
Suç aletini bulabildin mi?
de diyorum kurt atıl.
Oğlum bana niye vuruyorsun bana? Al o zaman.
<laughs> Köpek köpek otur.
Kanka vallahi öldüreceğim şimdi senin kurt ha. Kurt atıl falan şekli yapma bana.
Ya, ya diyorum yanıyor.
Ona böyle şekil yapma.
Oo, yanıyor diyorum. Gel akşam olmuş yatalım ya.
E yanıyor sen bana vurduğun için yaktım ben.
<clears throat>
Hadi.
Yatalım. Ah. Yattın mı? Ay hasta hasta yatıyor.
O benimki solda yatıyor.
Bana geçireceğim pis herif.
Çok hastayım.
<laughs> Ah.
Hapşiye. Yatağa da hapşurdum.
Ulan hep bana geçirdi.
Var.
Barut var, demir var. Şunlar şuraya bir atalım da. Eğer azıcık şeyimiz olsun.
Çevreyi bir keşfedeydik ya. Oha creeper var, creeper var, creeper var, creeper var.
Patlama patlama.
Sen gitme oğlum, köpeğin saldırır maldır öldürür.
La!
<laughs>
Mutlu musun Oğuzcum? Sen niye vurdun da ileri attın Creeper'ı oğlum? Ben sana gelme dedim. Ben sana dedim basma dedim. Abi Creeper daha var. Acımı çıkaracağım bunu.
Tamam kanka. Ben şöyle şu tarafa bir gideceğim ya. Orada. Biz nereden geldik Deniz?
Bak, bak. Biz aşağı
Biz batıya doğru gittiğimize göre doğudan mı geldik?
şu an batıya gidiyorsun büyük ihtimalle.
Ben şu dağın arkasına bir bakayım diye o tarafa geçtim.
Bak bakayım.
Ona.
Daha da şekil yalnız ha.
O aşağıda bir şey var ya. Uf, şurada şey biyomu var Deniz. Bir acayip ağaçlar var ya. Bakayım şu an ne tarafa gidiyorum. North'muş bura. East, South, West. Şöyle gideceğiz eğer ayrılırsak.
Oha harbi mi? Orada denize çıkıyor zaman.
Aha. Orada mı denize çıkıyor? Gel bir o tarafa bakalım mı?
Hı? Bakalım.
Denize çıkıyorsa eğer.
Ha, buradan deniz kıyısından gelirsek buluruz zaten. Kaybolmayız, sıkıntı yok. Ay.
Aynen. Yeniden tekne olayına ne kadar çok denize girdik ya. Bu daha
Kanka harbiden yine tek şey var.
ama ileri yeşilleniyor.
Dur buradan. Oo harbi. Yürü bakalım.
İleri yeşilleniyor.
Ya çok fazla eşya gezdiriyoruz biz elimizde Oğuz ya.
Bize bir backpack lazım değil mi Deniz?
Aynen öyle.
Bize bir backpack lazım. Hop şu tarafa.
Burada bir yer var.
Şu tarafa, şu tarafa.
Oğlum zaten düz geliyoruz. Bir daha bakma gereği niye duydun?
Doğru mu diye acaba bir şüpheye düştüm. Şimdi bir kere yandı.
Aha bal kabağı.
<clears throat> Bir kere yandı ya.
Oğuz bak ne diyeceğim.
Videomuz.
Dur bir.
Ha.
Espri yaptı bal kabağı koy tabağı ye sabağı.
Al.
Aa ne güzel oldum lan. Dur ben de.
Gördün mü beni?
Aynen bak. Etrafı böyle değişik görüyorum kanka.
<laughs> Aynen.
Kanka yönümü kaybettim lan.
<laughs>
Oo, çıkart oğlum bunu ben kovdum.
Harbi korkunç.
Önümü göremiyorum. <laughs>
Böh. Neyse bırak bunu ya.
Aa çok zor. Hadi gidelim şöyle.
Allah aşkına ne yapıyorsun ya?
Aa gene çöl. Kanka tapınak var mı acaba buralarda lan?
Gene çöl. Aa şu mansiyon muydu neydi lan?
Oğuzcum mansiyon bulamaz. O çölde değil ayrıca.
Biz onları nasıl buluyoruz? Onların şeysi alınıyor.
Kanka bizonlar burada yaşamaz büyük ihtimal.
Evet.
<laughs> Ne lan? Aha aşağıda lav var. İnelim mi?
Ben iniyorum. Şu an bari dedik etrafı gezelim.
Arkadaşlar bu arada diamond bulmuştum ben. Onu gösterdik miydi lan videoda?
Oha.
Geçen videoda gösterdiydik galiba. Değil mi? Diamond kazma yaptım ha.
Aynen benim de elimde kazma var. Beyya.
Bende şey yok yalnız. Bir meşale yok. Ha varmış.
Bende var kanka gel. Oo.
Oğlum gene indik buralara ya.
Evi buluruz değil mi lan?
İnşallah.
<laughs>
Geç kıyıdan gidersek buluruz kanka.
Evde bir sürü altın var.
Aa kılıcım kırıldı.
Oha. Demir.
Savurma bir basılı kılıcım kırıldı. Neyse. Ha birbirimizi kaybetmek ya önemli değil de. Neredesin? Buradayım tamam. Buradasın bulurum işte.
Neredesin aş?
Ha ya.
<laughs> Demir var da.
Ha demir artık yani iğreniyorum demiri görünce.
<laughs> Almayacağım ama yine de alasım geliyor ya. Setmet yapar, setimiz azaldı iyice.
Demir set yapacak. Bırak sülalemize set yapacak demir var evde.
Ya en son öyle diyordun öbür seride.
Ne oldu?
Elmas kıtlığı çekiyoruz Deniz.
Hala var. Elmas için dememiştim onu. Kömür için demiştim.
O ne lan?
Yarasa. Aa buralarda da gidiyor.
Şuradan obsidyen yapmasak mı ya?
Aa, kanka.
Ha?
Oğuz buraya gel.
Oha.
Bu ne lan?
Spawner.
Yok spawner değil gel bir.
<laughs> Ne? <laughs>
Ben böyle bir şey görmedim daha önce. Bu ne lan? Yeni mi gelmiş bu?
Ne bu?
Yok oldu sen kırınca. Aha.
Kemik bloğu diyor Deniz.
Kemik bloğu ne arkadaşlar? Envanterine koyunca 9 tane kemik tozu veriyor. Allah Allah.
Bir dakika yalnız. <clears throat> Ay boğazım gıcıklaştı. <coughs>
Ay mı?
HLL kardeşim diyeceksin ya.
Helal kardeşim.
Creeper. Creeper. Hop. İskelet. Kanka yalnız burayı bunlar böyle kapatmışlar gibi sanki ha.
Girelim mi içeri? Kanka şunu al başından.
<laughs>
<coughs>
Çok yaşa.
Hep beraber arkadaşlar sen de.
Çok yaşa.
Ah.
Kanka bence burada iskelet spawner olduğunu düşünüyorum. Efendim?
Aha iskelet var kanka burada. Acaba bir tek devam edecek iskelet spawner mı var ki harbiden?
Muhtemelen. Öyle düşünüyorum yani.
Hop şöyle iniyorum gene. Kanka full maceraya giriyoruz işte ya. Klasik göçebe survival'ımız. Paso macera. Aha. Büyük bir alan buldum Oğuz. Gene birbirimizden ayrıldık ama
Dur geliyorum peşinden hemen.
takip et şeyleri. Oğlum bu nasıl bir yer lan gene?
Demirleri de hiç es geçmiyorum ha.
Kanka demir 1000 tane demir var oğlum. Es geçmezsen sıkıntı yani.
Kanka ne tarafa gittin o büyük alandan?
Kanka büyük alandan yukarı doğru çıktım. Gördüm ben seni şu an ismini.
Sen gelsene yanıma.
Geldim.
Sen mi gelsene? Kardeş.
Buraya mı gideceğiz?
Ender sesi duyuyorum yalnız.
Aha, aha. Enderman.
Ender sesi duyuyorum. Ben hiç uğraşamam onunla. O beni bir kere öldürdü.
Oğlum yardıma gelsene terbiyesiz herif.
Geri gel kanka, sana kim dedi sana oraya gir diye.
Bunlar birbirine dalıyorlar. Oha. Beni satışa getir.
Satış. <laughs>
Ben burada koşma savaş hepsini alırım oğlum, merak etme. Bana bir tane ok verirlerdi, burayı temizlerdim ya.
Gel kanka yukarı gel. Burada bir şey.
Kanka adamlar saldırıyor bana, yukarı gel diyorsun. Enderman falan da yok, iskelet saldırıyor. Onu da öldürdüm. Alayını öldürdüm.
Şimdi burada ben bir ses duyuyorum da.
Oha oğlum efsane bir yer buldum gene.
Bö diyor lan. Aşağıdan bağırıyor.
Kanka ben kayboldum ya. Bildiğin kayboldum.
Beni bul.
Bul beni lan, bul beni.
Adını görüyorum işte.
Kayboldum ben. Hadi görüşürüz.
Aha buldum.
Ha, zombi. Zombi benim.
Kanka adım bul, ben şu boşluğu buldum.
Ne boşluğu?
Acele gel yanıma. Burada bence şey var.
Ne boşluğu?
Şu taraftan geliyor ama ses ya.
Adım Karavel, bul beni. Ben harbi kayboldum kanka.
Bravo. <laughs>
Serkeş bir şekilde.
Sağdan mı geliyor ya? Ay ismini görüyorum ben senin.
Nerede görüyorum ben? Ben de
Abi nereden bağırıyor şu zombi? Ayar oldum.
senin ismini gördüm.
Şuradan gidiyor.
Zombie, zombie.
Ah. <clears throat> Abi gene madenlerden madenlere dolanıyoruz yemin ederim. Ya içimde çok böyle zindan mindan bulacakmış hissi vardı.
Kayıp mı oldu?
Ama fıs.
Şöyle gidelim. Hala gidiyor kanka, gel. Oğlum orada bir şey yoktu. Sen nereye doğru gidiyorsun?
Geliyorum kanka.
Gel. <laughs> Şoför amca, şoför amca kafam kapıya sıkıştı.
Lan bir yer var gibi. O neyle? Ha, nereden gidelim? 3 tane yola ayrılıyor. O neydi lan? Ha.
3 yola mı? Sağdan gidelim hadi. Sağ sol.
Kanka gene bir boş boş bir yer.
Ya ben az önce zombi sesi falan duymuştum.
Zombi her yerde var oğlum.
İskelet kırılıyordu ama yanında klik klik klik.
Ha o ben de duydum onu da. Altın var yukarıda. Oha Oğuz buraya gelmen lazım.
Geliyorum hemen. Evet Denizciğim.
Olaya bakar mısın?
Anam düştüm.
Etrafa bakar mısın?
Ne var lan burada?
Oğlum her yer 5 yola ayrılıyor resmen.
Ha onu mu diyorsun? Şu arkadan da gidiyor.
Yalnız benim yemeğim ha 24 tane pifteğim var.
Yemek var ya. Ulan her taraf demir.
Demir de
Valla bir acayip mağara bulduk ya.
kanka 15.
Gene.
seviyedeyiz şu an. Diamond çıkma ihtimali var.
Harbi mi? Aşağıda lav var Deniz.
Lavın yanındayım. Lavdayım.
<laughs> İçeride misin?
İçerideyim Celal Baba. Yarın o var bakalım izleyeceğim.
Celal Baba. Dalga geçiyorlar.
Celal Baba Sarp Nicholson.
<laughs>
İçerideyim de. İçeride mi?
Dışarıdayım de.
Aa, kanka iskelet suyun içinde bak. Neyse unut onu diyor. Dışarıdayım de. Dışarıda mı?
Dışarıda ama. <laughs>
O çocuğun orijinalde şey diyor ya. Burada mı? Buradayım diyeceksin oğlum de. Burada mı? Sen nereye indin Oğuzcum ayıptır sorması.
Lavın yanına indim. Lavın yanındayım dedin. Lavın yanında kimse yok Deniz.
Ben oradan çıkalım 100 yıl oldu.
Sen niye insanları mı kandırıyorsun sen? Evet çok güzel diyecektim. Birbirimizi kaybettik. Benim köpeğim nerede bu arada?
Senin gaz da kırıldı. Benim gövdeli kırılacak vurma.
Köpek aşağıya inmedi Deniz.
<laughs> Ulan elimizde bir köpek vardı. Kanka şuradan çıkalım gel ya. Aha harbiden zombi sesi geliyor.
Harbiden ya. Ya dedim sana bir yerde bir şey var ama.
Allah'ım bitmesin bitmesin bu rüya sonunda iskelet var mı olsun. Aha iskelet.
Hop.
<laughs> Deniz hallediyor.
Oğlum yok hiçbir yerde bir şey. Aha. Kanka kanka.
Aha.
Git oraya.
Oha. Oha. Geliyor lan. Geliyor lan. Uf. Nereye?
Öldüm.
Boğulacağım. Boğulacağım.
Nasıl kurtarabilirim?
Ölme. <laughs> Ben kendime diyorum.
Ölmüyorum ben. Nasıl kurtarabilirim seni?
<laughs> Nasıl olur?
Tamam neredesin?
Üstüme su döküldü yemin ediyorum. Bu ne ya? Şu suyu kapat kanka.
<laughs> Kapatayım kanka dur. Allah'ım bitmesin bitmesin bu rüya sonunda iskelet olur.
<laughs>
Öldün mü lan?
Ulan ya.
Ha yok. Dünya kaydedildi diyormuş. Kanka o suyu nasıl kapatacağız şimdi? Çok güzel kapattım. Elimde blok yok, taş yok. Hepsini yukarıda bırakmışım. Çakıl koydum, o da aşağı düştü yere.
<laughs> Koydukça geliyor zaten.
O sen ne yaptın gözünü seveyim.
<laughs> Koydukça geliyor.
Dur ben çıkacağım.
Amele gibi oynuyoruz. Allah buradan gidelim ya.
Oğlum hastalıktan ölüyorum ben. Ben de oynamayınca işte görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
Aha.
Oha.
Şurada kanka dur. Şaka yapıyorum. Oğuz mükemmel bir survival'cıdır. Hayatta kalma uzmanı. Gerçek hayatta ama.
Gerçek.
Kanka hayatta kalma uzmanlığına kaç yıl önce başladın?
Doğduğumdan beri bu işi yapıyorum Deniz Bey.
Doğduğumdan beri hayattayım Allah şükür diyecektim. Oha. Lan. Kanka. Hoppa. Yalnız sen hep bana bırakıyorsun.
İçeride ama.
İçeride mi? <laughs> Hep bana bırakıyorsun sen yalnız ha.
<laughs> <laughs> Dışarıda mı?
<laughs> Kafalar gitti bizim kanka.
<laughs>
Kaçıncı? Dördüncü video üst üste ve aralarında bir ton boşluk var. Saatlerdir video çekmeye çalışıyorum.
Ve ilk ikisi boşa gitti. <laughs>
Aslında yanına getirecektim kanka. Yanında patlatacaktık.
Kanka dışarıya çıkalım bitirelim hadi ya.
Gelmeden patlat. Dışarıda ama.
Dışarıda.
Dışarıda ama. <laughs> Dışarı mı çıkacağız?
Dışarıda ama.
Vursana bir daha.
Ne oldu ki? Öleceğim ha?
Vur bir tane vur. Düşmüyorum ya. Onu gösterdim. Aman Oğuz ya. Boş boş işler ya.
Yukarı çıkart bizi Deniz.
Kanka oğlum kaçıncı seviyedeyiz şu an biliyor musun?
O işi geçeceğim mi diyecek.
O işi geçsene arkadaşlar. Bundan sonra mağara içinde göçebe yaşayacağız.
<laughs>
Burada artık kanka şuradan gidelim.
Maşallah
Aha buradan da bir yere çıkıyor lan.
mağarada.
Yukarı çıkabilirsek. Ya ben şöyle çıkıyorum Oğuz ya.
Nasıl?
Şöyle.
Kanka o çok uğraş. Bir de nereden çıkacağız Allah bilir.
Köyü bulmamız lazım. O taraf bir yere gitmiyor. Hani içgüdülerin çok yüksekti Deniz.
Onlar hastayken çalışmaz.
İşe yaramıyor mu?
Yok kanka.
Gel kanka buradan gel. Takip et beni, takip.
Yürü ya. Şuradan gel ben.
Ya ben armut gibi blok koyuyorum yemin ederim.
<laughs> Ulan nasıl bir bölüm oldu kanka bu, Allah'ını seviyorsun.
İçeride mi?
<laughs> İçeride ama diye diye geziyoruz bu arada.
<laughs> Şuraya yukarıya çıkıyor.
Şu an içeride biz dışarıda mı yazıyorsun? Ulan ya. Oha oraya gitme hiç.
Oha aşağıya iniyor. İnek mi oraya? İnmeyek boş
Bence inek değil koyun ya.
ver. <clears throat> İnmeyek.
Oo ya lavda yanıyordum.
Ya.
Kanka buralar ne gözünü seveyim ya. Gel gel takip et.
Dışarı. Buldun mu?
Bulmadım da belki buluruz. Oo su var. Su varsa
Tamam, suyun üstüne çık işte. Yukarı, su yukarıdan akar.
kanka gel gel buldum. Kemikli yeri buldum gel. Ya bak yine bana güvenmedin kanka.
Aa. Kanka bu ne ya? Bunu bir arkadaşlar biliyorsanız bunu bir yazın ya.
Aynen. Kemik çıkıyor buradan. Bu nedir ya? Kemik bloğu muydu kanka?
Kemik bloğu diyor. Aynen. Ben
Acaba şöyle mi? Sende kemik var mı hiç kanka?
bakayım.
Vardır.
Yok.
Oha oğlum sen demek hiç bütün iskeletleri bana bıraktın öldüreyim diye.
Bunu ben şeye vereceğim. Atıl kurta vereceğim belki yer.
Kemik tozu çıkıyor ama bundan.
Yalarsın. Kemiği yemiyorsa da yalar Deniz Bey.
Tozu yemez. Yalar. <laughs> Oğlum bu <laughs> inek mi de tuz ya?
Aa! Tez çıktım. Kürek. İçeride mi? Oha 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 öleceğim.
<laughs>
Dışarıda mı?
Harbiden dışarıda bak.
Dışarıda. Dışarıda <laughs> Deniz.
Lanet olsun unut onu. Dışarıdayım diyecek. Dışarıda.
Dışarıda mı? Oha.
Ne oldu lan? Aa buraya bak.
Köye bak.
Hani?
Bura bizim yerleştiğimiz yer mi?
Hayır. Hayır. Oo. Kanka süper.
Köy var ya, şato gibi gözüküyor ileride. Baksana şuradan geriden gelsene.
Gördüm gördüm. Kanka bildiğin dağ şehir kurmuş. Ben sana dedim yani.
Dağ şehri. Volüm 2. Yalnız bunların kapısı mapısı da var.
Aa içinde köylü de var.
Ulan o kadar demirimiz falan eşeğimiz kurdumuz.
Kanka buluruz ya. Deniz kenarına indik mi ben bulurum.
Tamam o zaman ben burada bitiriyorum bunu. Bir dahaki bölüme inşallah bu videoda da bir sıkıntı çıkmaz da bunu atabiliriz. Bugün artık kaçıncı videomuz oluyor ya.
İnşallah artık.
Vallahi yoruldum.
İnşallah. İnşallah.
Bir dahaki bölümde gideriz.
İnşallah.
Eşyamız yok gerçi ama en azından 3-5 blok hani demirimiz vardı. Onları alır geliriz. Bir bölümde burada takılırız. Eğer senin üstünde kil mil duruyorsa. Aa, içeride kütüphaneci falan var Deniz.
Kanka Yatağımız bile yok biliyorsun değil mi?
Ana, yatak yok. Merhaba köylü kardeş. Tanrı misafiri kabul ediyorsunuz mu?
Biz nereye geldik ya? Allah Allah.
İkinci bölümde eşyaları alır geliriz. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız gerçekten şey oluyor. Motivasyon oluyor. Beğenileriniz, yorumlarınız, önerileriniz varsa önerileri yazın. Ha bu arada ben tabii bir şeyi göstermiştim. Bunu bir daha göstereyim. Şu an sağ üstte Intel Graphics yazıyor ya. Ben bizim dandik anakartı şeyi kullanıyormuşum. Ekran kartını kullanıyormuşum. Onu bir 10 saat falan uğraştım. 10 saat biraz mübalağa oldu ama.
Bayağı ya.
Beceremedik açıkçası. <laughs> Kendi kendine oyun drop falan yapıyor. Kendi kendine çıkıyor, bir şeyler oluyor. İnşallah onları da çözeceğiz. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Bu arada kafam da açılmış Deniz. Var mı demek istediğim bir şey?
Ben kırdım, ben kırdım. Al.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Rica ederim. Bay bay.